Adı Başak Kurdu. 2021 yılının 126. tayı. Doğum tarihi 7 Mayıs 2021. Babası Kurtel, annesi Özbaşak. Bu tayımızın cidago yüksekliği 142 cm, göğüs çevresi 158 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında doru dişi tay olup tunç siperi, çarık ağası, yeşil elma, şintay, budaklı, ilk parıltı, başparmak, editör, bay patron ve lal çiçeği isimli taylarla babadan, Efeberk, Öz Oyuncu, Son Başak, Korkusuz Efe, Bartu isimli taylarla anadan kardeştir.